Beytullah'ta ben. Bir sancak altında kaç milyon insan, ne tenleri benzer ne dilde lisan. Olmuşlar tek yürek, tek bedende can, insanlığı gördüm Beytullah'ta ben. Yedi bağın gülü aynı destede, 72 millet aynı listede. Kaç milyon amin der aynı bestede, tevhidle haşroldum Beytullah'ta ben. Okyanuslar aşmış gelmiş nicesi, aç, susuz, uykusuz, gündüz gecesi. Her nefes dilinde Kur'an hecesi, sevdalılar gördüm Beytullah'ta ben. Rabbin o davetli misafirleri, doldurmuş Mekke'de her karış yeri. Dillerinde dinmez lebbeyk sesleri, arşa yollar gördüm Beytullah'ta ben. Bir damla misali kapılmış sele, zengin, fakir, paşa, nefer el ele. Yan yana secdede sultanla köle, mahşerle tanıştım Beytullah'ta ben. Kimi ayağında yarım çarığı, kaç yerinden kanar topuk yarığı. Meğerse kefenmiş başta sarığı, ne aşıklar gördüm Beytullah'ta ben. Bir zerre gözü yok dünya aşında, ahir rızkın arar harman başında. Rabbin nazarını Kabe taşında, gören gözler gördüm Beytullah'ta ben. Bin rütbeyi bir secdede atlayan, bir secdeyi yüz binlere katlayan, bu kârını meleklerle kutlayan ne tacirler gördüm Beytullah'ta ben. Hacerül Esved'e adın yazdıran, iman pençesinde nefsi ezdiren, yücelen ruhuna arşı gezdiren ne veliler gördüm Beytullah'ta ben. Bir sevda seli var Safa Merve'de, damlalar köpürmüş vecde girmede, nice peygamberler nice zirvede, durup bakar gördüm Beytullah'ta ben. İbrahim makamı sultan sofrası, sunulur herkese bir Kevser tası, bir cennet şöleni perde arkası, ne sahneler gördüm Beytullah'ta ben. Durdum da tavafı seyrettim hayran, gördüm bir kainat misali devran. Hangisi melektir, hangisi insan, şaşırdım çok zaman Beytullah'ta ben.
Dağlar taşlar vecde gelmiş kavrulur, kum tanesi Allah diye savrulur. Göz nereye baksa Rahman'ı bulur, ne zikirler duydum Beytullah'ta ben. Ter döktüm, susadım nefsimden yana, başkası bir lezzet vermedi bana. Dediler bu zemzem şifadır cana, İçtim kana kana Beytullah'ta ben. Mescid-i Haram'da 9 minare, diyor ki bendedir gaflete çare. Bir günde 5 kere yürek bin pare, ezanlar dinledim Beytullah'ta ben. Bir mana sarayı Mescid-i Haram, o ne ince bakış, o ne ihtişam. Her kalbe Muhammed aleyhisselam, bin taht görmüş gördüm Beytullah'ta ben. Yıllar geçti aramakla özümü, dünya malı kör etmişti gözümü. Unutmuştum kalu bela sözümü, gör ki hatırladım Beytullah'ta ben. Çekildi kapımdan şeytan-ı kebir, çekildi kanımdan zorbalık cebir. Ne bir haset kaldı ne gurur kibir, yer ile yeksan oldum Beytullah'ta ben. Bir zaman derdim ki Ya Rab neden? Bir daha istiyor bir kere giden. Meğer bilmezmiş insan gitmeden, aldım cevabımı Beytullah'ta ben. Gördüm ki bu dünya bir oyalanma, halime bakıp da mutluyum sanma. Bedenim Kabe'den uzakta ama, gönlümü bıraktım Beytullah'ta ben.